Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz evime, kanalıma hoş geldiniz. Ee, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir dostlarım. Ben, beni sorarsanız ben çok iyiyim. Evet, şöyle bir falımıza bakalım. Hadi kahvelerimizi iç, kahvelerinizi içtiysek hep birlikte güzel bir fal bakalım ne çıkmış. Açalım. Evet. Evet, böyle bakın gidiyor. Sıkıntılarımız gidiyor. Aydınlanmışız artık. Etrafımızda böyle saçma sapan laflar, sözler falan var ama hiç umursamıyoruz. Ee, şurada, şurada bak, yol, bir yol ağzında böyle birleşmiş iki kişi. Sanki böyle bir e, yol yapılıyor. Ee, böyle bir yoldan geliyorsunuz. Gel, e, sanki uzak bir yerdesiniz. Bir yoldan geliyorsunuz ve böyle birisiyle kavuşma gibi bir şey var. Bak şurada bir bayan çıkmış böyle biraz karnı şişmiş bir bayan. Belki hamile olabilir. Şurada bir grup insan var, böyle bir şeylere seviniyorlar böyle. Yani bu bayanın, e, burada da bir erkek var. Bunların ikisi birbirine bağlı. Yani birisinin hamile haberini alabilirsiniz yakın zamanda. Bak bu aradaki insanlar sevinecekler. Demek ki beklenilen bir habermiş. Bakın şurada da bir timsah gibi bir şey çıkmış. Böyle bir timsah, bak şu kafası, şu gövdesi, bir timsah çıkmış böyle geliyor. Gözleri bile var. Evet, bir timsah bu. Şurada ufak bir kalabalık. Bak çok yollarımız çıkmış. Çok böyle yollara gidip gidip geleceğiz arkadaşlar. Hep birileriyle konuşmalarımız var. Bak şurada böyle sıkıntılarının üstüne tırmanmış, bir başarılar elde etmiş. Böyle iki kişi var. İkisi de eşit seviyede duruyorlar. Bunlar böyle iki kişi hakkında konuşur gibi çıkmışlar. Sanki bir burası bir iş ortamı gibi çıkmış ve burada iki kişi var. Bu iki kişiden bir tanesinde bir yükselmesi var. Bu ikisi aralarında konuşuyorlar da sanki bunlardan birisinde bir yani rütbesinde bir yükselme olacak gibi. Bakın şurada şöyle aydınlık temiz kapılarımız açılmış bizim. Şurada birisini böyle ayağından tutmuş, tersine çevirmişiz. Yani bugüne kadar bu size baskı yapıyormuş, bu sizi böyle tepetaklak ediyormuş. Ama bu sefer siz bunu tutup tepetaklak etmişsiniz arkadaşlar. Yani gün olmuş devran dönmüş.
Şurada iki kişi, konuşan iki kişi var. Böyle bir, birisiyle ilgili konuşuyorlar. Ee, güzel konuşmalar, sıkıntılı değil. Güzel haberlerimiz var. Güzel haberler geliyor. Ee, şurada bir bayan, uzaktan gelen bir bayan var. Evet, uzak, e, böyle e, güzel kısmetli bir bayan. Bakın şurada bir ağacınızı, ağacınız kurumuş. Yani bir yerden beklediğiniz bir şey varmış. Ee, olmamış arkadaşlar ve siz buna biraz üzülmüşsünüz. Yani bir, bir şey bekliyormuşsunuz. Bir beklentiniz varmış da olmamış yani. Biraz üzülmüşsünüz ama aydınlık. Yani o olmayacak. Evet, o beklediğiniz şey olmayacak. Ama daha güzeli olacak inşallah. Bak balığı yakalamışsın. Güzel kocaman bir balık yakalamışsın. Bak böyle boynunu bükmüş bir erkek yaptıklarından dolayı pişman olmuş. Yani size bir, bir laflar söylemiş böyle. Ama sonradan pişman olmuş. Fakat şimdi de gurur yapıyor ve ya sanki özür, özür dilemek ister gibi ama dileyemiyor çünkü gurur yapıyor. Bak burada bir <clears throat> yakalamışsın güzel haberler, güzel kısmetler. Bir N harfi çıkmış gene, bak N ve T harfleri çıkmış. Evet, bak şurada. Ee, L, L, A, ne harfler çıkmış ama ben L, A, H, T, N harfleri çıkmış arkadaşlar. Bir o harflerin altında böyle bir hilal, ayın hilal şekli çıkmış. Yani bu harflerdeki insanlar yeni başlangıçlara adım atacaklar. Yeni başlangıçlar yapacaklar. Bulundukları yerden, yani değerini kıymetini bilmeyen insanların yanından uzaklaşıp yeni başlangıçlar yapacaklar ve bu başlangıçlar bu insanlara çok iyi gelecek. Yani böyle sizi köreltmişler arkadaşlar. Yani böyle sürekli e, size böyle sıkıntılı sıkıntılı laflar söyleyerek sizi köreltmişler. Yani öyle inanmışsınız ki yani sanki kendinizi işe yaramaz, beceriksiz gibi hissetmişsiniz. Ama böyle bir şey yok. İsteseniz her şeyi yapabilecek güçtesiniz. İsteseniz her şeyi dört dörtlük zaten yaparsınız. Bakın burada kocaman bir kuğu çıkmış. İnşallah böyle yeni, e, bakın şurada görünüyor kuğu. Böyle boynunu yukarı kaldırmış. Yeni başlangıçlar sizin için çok güzel, çok kısmetli ve çok uğurlu olacak.
Çok kalabalık ortamlardasınız. Çok kalabalıklara böyle giriyorsunuz, çıkıyorsunuz. Böyle bin bir çeşit laf söz dinliyorsunuz. Böyle birileri hep bir şeyler anlatıyor falan. Bir de bugünlerde böyle bir unutkanlık falan da yaşıyorsunuz galiba. Birileri sürekli bir şeyler anlatıyor, anlatıyor. Ee, sa- sanki e, kafanızdan hemen siliniyor, uçup gidiyor gibi. Bir unutkanlık problemi var galiba. Evet arkadaşlar, o da kendinizi çok üzmeyin, bunaltmayın canlarım benim. İnşallah her şey geçecek. Her şey çok güzel olacak. Biraz da tabağımıza bakalım. <laughs> Şöyle. Evet. Bakın şurada hızlıca gelen bir haberimiz var. Çok hızlı bir şekilde bir haberimiz geliyor. Aydınlık temiz. Bak böyle o bir kuş. Ama kuşun üstünde böyle küp gibi bir şey var. Neyse bu ben anlamadım ama böyle küp gibi bir şey var. Güzel bir haber diyelim. Güzel bir haberimiz geliyor. Bak hanemizin içinde şuradan başlamışız aydınlanmaya. Her zaman diyorum ya, böyle çok dua ediyorsunuz. Çok korumalarınız var. İnşallah hiç böyle dışarıdan hiçbir şey size ulaşamıyor. Hanenize doğru yönelmiş şişmanca birisi var. Bak elinde e, yanında böyle birisini getiriyor. E, iki kişi gelecekler, uzun boylu zayıf biriyle. E, bu kadın temiz bir kadın. Uzun boylu şişman bir kadın ama temiz bir kadın. Bak böyle kafasında güzel güzel sizinle ilgili güzel düşüncelerle geliyor. Burada hane içinde biri var, iri yarı bir erkek, böyle etrafına sıkıntı yayan birisi bu. Şurada da güzel bir kısmetiniz çıkmış gene. Ee, kısmetlerimiz çok. Çok kısmetlerimiz var. İnşallah bize ulaşacaklar onlar da. Dışarıda bir kalabalık var böyle. Sanki bak burada ayağını ayağını kaldırmış eğlenenler falan çıkmış. Gene böyle bir düğündü, nişandı, öyle bir kalabalık olabilir. Bak o eğlenenlerin içinde böyle akraba, eş, dost ya. Bunların arasında hep yılanlar var arkadaşlar. Akrabalarımızın arasında hiç yani böyle sinsiler, yılanlar dolu. Bak burada temiz bir kalp çıkmış. Sizi tertemiz duygularla seven biri var. S ve E harfleri çıkmış şurada. Bak şurada güzel bir kısmetimiz var. yedi beş yedi rakamları çıkmış.
Arkadaşlarım. Evet, kısmetlerimiz çok. Balıklar, kuşlar, kısmetlerimiz çok. İnşallah tez zamanda ulaşsınlar. Şu sıkıntılı günlerden bir an evvel kurtulalım. Bak burada da bir kuş çıkmış. Bak kanatlarını açmış. Ee, kısmetiyle geliyor hanenize. Güzel güzel haberler var. Güzel güzel haberler alacağız arkadaşlar. Yani bu aldığımız haberler bizi çok mutlu edecek. Bak artık <clears throat> fark ettiyseniz sıkıntılarımızdan da kurtulmaya başladık yani. Onların hepsi geçecek inşallah. Sadece bu akrabaya, eş dosta biraz dikkat edelim. Orada bazı sinsi insanlar var. Onlara biraz dikkat. Dışarıdakilere laf vermezsek sıkıntılarımızdan, her şeyden de kurtulacağız. Evet bak burada şurada bir e, apartman gibi, bina gibi bir şey çıkmış böyle. E, orada e, sıkıntılı bir durum yaşayabiliriz arkadaşlar. Böyle konu komşuyla ilgili bir e, sıkıntı var. Burada insanları, yani bu binanın içindeki birisi böyle herkese sıkıntı yaratıyor. Yani böyle e, şimdi şöyle diyorsun, e, normalde bakıyorum adam çok beyefendi ama gece üçten dörtten sonra bir canavara dönüşüyor gibi bir şeyler söylüyorsun. Şimdi burada bir içki şişesi falan çıkmış galiba, içen birisi, bilemiyorum ama böyle bütün binaya sıkıntı yaratan birisi bu. E, artık bu yani herkesin canına tak ettirmiş yani bununla ilgili e, bazı sorunlar var ama inşallah tez zamanda o sorunlar da çözülecek. Çünkü böyle etrafa e, yani bilmiyorum ki küfür mü ediyor acaba, böyle kötü kötü laf sözler çıkmış etrafında arkadaşlar. Evet, bugüne kadar e, eşi ve çocuğu için idare etmişsiniz ama artık bunun idare edilecek hiçbir tarafı kalmamış dostlarım. Bundan da yakın zamanda buna da yol, yol görünmüş. İnşallah gidecek. Siz de böyle hem bina olarak hem her şey, bununla ilgili her tür sıkıntıdan kurtulacaksınız arkadaşlarım. Evet, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlarım.